Merhaba arkadaşlar. Hep halka arzlar, hep halka arzlar olmaz değil mi? Biraz da yatırımlarını arttıran şirketlerden bahsedelim. Biraz da uzun vade biriktirdiğimiz, takip ettiğimiz hisselerden bahsedelim. Biraz da küçük yatırımcıya hani kardeşim gel de borsanın nimetlerinden, yatırım yapan şirketlerden biraz konuşalım demek istiyoruz. Tabii ki ekranımızda Ford Otosan olmazsa olmaz değil mi? Ama ilk önce Sayın Borsa Filozofu profili arkadaşımız paylaşmış Twitter hesabında. Bakın son bir yıl içerisinde yatırımlarını en fazla arttıran şirketler arkadaşlar. Birinci Kontrolmatik. Bir yıl içinde yüzde dokuz yüz seksen bir oranında yatırımlarını arttırmış Kontrolmatik. Ve grafiğini zaten biz uzun zamandır takip ediyorduk. Hatırlarsanız Sasa ile Hektaş'la beraber kol kola vermiş şu yükseliş ivmesine katılmışlardı. E geldiğimiz noktada halen devam ediyor. Halen yükseliş grafiğini eksiltmeden, hiç de küçük yatırımcıyı, yatırımcısını da üzmeden Kontrolmatik'te bir toplama evresi var. Büyük bir ihtimal bu evreyi de geçirecek. Yatırımları hayata geçtikçe grafiği de yükselmeye devam edecek diye düşünüyoruz. Alfa Solar Enerji biliyorsunuz halka arz olduğundan sonra bir hayli halka arz olduktan sonra bir hayli popüler olmuştu Alfa Solar. Halen popülerliğini devam ettiriyor ama geldiğimiz noktada bir hayli fiyatı yükseldi. O yüzden sanki biraz bir toplama evresi geçirmesi gerekiyor. Y Teknoloji de hani Kontrolmatik'le aynı kulvarda aynı şekilde halka arz olduktan sonra bir hayli popüler olmuştu. Y O M I A Teknoloji. Ve Yayla Gıda var arkadaşlar. Yayla Gıda da bir hayli hani şu savaş tamtamları çaldığından beri bir yükseliş evresinde gayet güzel. yüzde üç yüz yirmi yedi oranında yatırımlarını arttırmış. Ford'dan bahsetmiştik videomuzun açılışında, yüzde üç yüz yirmi beş oranında bir yılda yatırımlarını arttırmış. Romanya fabrikasıydı değil mi? Önümüzdeki bilançoda o da devreye girecek. Onun da karları, kazançları görünecek bilançoda. Bakalım nasıl bir performans izleyecek. Biz Ford'u dört gözle bekliyoruz zaten arkadaşlar. Smart Güneş Enerjisi yüzde iki yüz doksan dokuz oranında yatırımlarını arttırmış. Ege Endüstri yüzde iki yüz doksan iki oranında. İş Yatırım yüzde yüz doksan. Sasa yüzde yüz yetmiş üç oranında halen yatırımlarını arttıran bir şirket. Tamam diyeceksiniz ki ya işte çok borcu var. Çok yükseldi. F K'sı yüksek, P D'si yüksek. E doğru, doğru arkadaşlar, doğru. Sasa'nın bu yükselişi hani dedik ya Hektaş'la, Kontrolmatik'le kol kola verip şu yükseliş evresinden sonra bakın şuraya bakar mısınız? yirmi üç liradan seksen bir lira bölünmekten, bölündükten sonraki fiyatı, bölünmeden önce yüz seksen liralara kadar tırmanmıştı. yirmi üç liradan seksen liralara kadar çıkmış. dört katı beş katı performans göstermiş. Daha, daha geçmişi de var tabii ki. Bakın şuralarda on dört lira, şuralarda altı lira, beş lira.
E geldiğimiz noktada yatırımlar devam ediyor mu? Ediyor. Yükselmeye devam edecek mi? E bir miktar tabii ki bekleme evresi olacak, toplama evresi olacak. Ama bence Sasa, Hektaş, Kontrolmatik, Ford, Şişecam, Kale Seramik, çok yorum yapıyorsunuz Kale Seramik hakkında yorum yapın diye. Yapamıyoruz işte arkadaşlar. Yani hani S P K'nın bazı kuralları var. Yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Yatırım tavsiyemiz yok. S P K ne diyor? Biriktirdiğiniz hisse hakkında fazla yorum yapamazsınız. O yorumları hani spekülasyona mı giriyor, manipülasyona mı giriyor? Bir şeyler oluyor işte arkadaşlar. Ben de sizin gibiyim. Ama burada Twitter'da, X'te paylaşılan şu yatırımları sizlerle paylaşıyoruz. Yani bunlar uzun vade kademeli bir şekilde biriktirebileceğimiz hisseler. Kademeli biriktirmeye devam. Al sattan uzak durun. Traderlıktan uzak durun. Mutlaka halka arzlarından kazandığınız paraları uzun vade hisselerinize yönlendirin arkadaşlar. Yatırım yapmak güzeldir. Birikim yapmak güzeldir. En iyisi uzun vade beğendiğiniz, sokakta gördüğünüz, yakınınızda bulunan şirketlere, uzun vade perakende şirketlerine uzun vade yatırım yapın arkadaşlar. Maaşınızın belli bir kısmıyla kademeli alımlara devam edin. Fiyata bakmayın. Fiyat şey, şeytandır demiş Yaşar hocamız, değil mi? Fiyat şeytandır. Fiyata bakmayın arkadaşlar. Biz buradayız. Bu hafta yoğun geçecek. Bu hafta halka arzlarımız var. Talep toplamalar var. İşleme başlayacak hisseler var. Geçen haftadan kalan halka arzlarımızın tavan serisi devam edecek mi? Bunları takip edeceğiz. Sizlerle de paylaşmaya devam edeceğiz. Bakalım nasıl bir hafta geçireceğiz. Biz buradayız. Tekrar görüşeceğiz.